Evet. Evet, o dediğim araba. Halil'in arabası. Evet, benim kardeşim. Ekiplere söyleyin, aracı görür görmez hemen haber uçursunlar bana. Tamam koçum. Hemen haberdar et beni. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba Ali abi.
Merhaba. Buyurun geçin şöyle.
Ali abi Halil Selim'in yanına gitmiş olabilir mi?
Tamam, sen önce bir otur, bir soluklan. Ne içersiniz?
Yok, sağ olun.
Sanmıyorum Aylin. Halil'le konuştum ben. Her şeyi anlattı. Bildikleri bu kadar. Fazlasını bilmiyor çocuk. Selim'in yerini bilse, bir şey saklasa anlardım hemen.
Ali abi daha önce sakladı işte, hangimiz anladık?
Bak Aylin, Halil seni çok sever. Selim'den de ayırmaz seni. Bağlıdır sana. Şimdi Selim'in yerini bilse gelir söyler. Saklayamaz. Bu saatten sonra bir şey saklamaz. Zamanında yapmış bir hata. Evet, tamam. Şaşkına dönmüş çocuk. Ne yapacağını bilememiş Selim gidince.
İşte belki bir haber aldıysa, hani bir şey bulup bir şey öğrendiyse ne bileyim Selim'le karşımıza dikilip.
Keşke Aylin, keşke. Ben kapatayım şunu bir.
Kalabilir mi? Ali abi kalsın. O görüntülerin bir kopyasını alabilir miyim ben?
Yok, olmaz. Böyle bir uygulamamız yok. Hem boş versen artık, yeter. Uzaklaş artık şu konudan. Ya bak, ben hiçbir şeye acımam, bu çocuğa acırım. Ya bırak biraz bunları. Bak pişman olursun sonra. Ömer'in psikolojisi her şeyden önemli olmalı senin için şimdi. Ben buradayım. İşin peşindeyim. Bana güven lütfen.
Abi rahatsız ediyorum biliyorum da Ergun komiserim bir 5 dakika bakabilir misiniz diye soruyor.
Tamam.
Acilmiş.
Ben geliyorum şimdi.
Aylin ne yapıyorsun? Saçmalama, suç sayılır bu.
Umurumda mı sence?
Al abi bunlardan birini yüklersin dosyaları.
Ne yapıyor?
Ne yapsın aynı.
Bunun yaşındaki adamlar kahvede okey oynar. Bu da burada çiçekti, böcekti, cins cins.
Ne yaparsın?
Bir tüketici gazetesi aldım.
Biliyorsunuz bugün Adapazarı'ndaydık biz. İşlerimiz biraz yoğundu. O nedenle Sizi acele ettirdik başkanım, kusura
Neredesin Kudret? Başına bir şey mi geldi?
Benimle olman tehlikeli. Bir süre Antalya'da arkadaşın yanına gideceksin.
İstemiyorum, burada kalacağım seninle.
Uzatma, ben seni sonra alacağım oradan.
Bunu burada sakın unutma.
Ver onu bana.
Çok benziyorsun sen babaya.
Sonumuz benzemesin.
Toplanın şöyle biraz. Tamam, çekiyorum. Gülümseyin.
Durun, dağılmayın. Ömer'in yüzü kapalı çıkmış. Hasan, hadi abi ayıp oluyor. Gel sen de.
Geç şöyle.
Eve gidince yiyeceğin dayağı biliyorsun değil mi Kudret? Şu ayakkabıların haline bak. 2 günde patlatmışsın.
Hasan hadi birader. Tamam çekiyorum, gülümseyin. Portakal.
Portakal. Durun dağılmayın, bir tane daha çekelim. Her ailede bir tane olsun. Hadi ya, son son.
Hadi gel Selim.
Hadi mızlanmayın, hadi hadi mızlanmayın.
Tamam çekiyorum, gülümseyin.
Aa! Sus. Burada herkesin içinde dövmeyeyim seni.
Tamam mıyız? Hadi çocuklar
Hadi, hadi oyuna.
Nasıl ya bunu nasıl ettin şimdi? Fotoğrafları da görmedik etmedik. Fotoğrafları alalım.
Diğerleri kim?
Oyalanma, hadi toparlan, çıkıyoruz.
Halil abiden bir haber var mı abi?
Yok.
Ne yapacağız peki?
Ben Halil'in evine gidiyorum şimdi. Şu dosyadaki adamı bul, Cevdet Korukan.
Tamam abi, sen merak etme. Abi. Senin adamı bulduk galiba. Dur, dur, dur! Abi bu adam resmen takip ediyor seni. Anons geçiyorum, ileriden durdursunlar onu.
Yok. Geçme. Bu mesele benim meselem. Gerek yok.
Burun buruna geldik komiserle. Ben bir süre ortalıkta yokum. Bana Kudret'i bul. Elini çabuk tut.
Anlaşıldı. Kudret'in peşindeyim. Çok az kaldı doktor.